Tamam.
Başladı.
Çekiyoruz değil mi? Yeni kasaların ki bu şekilde. Şöyle dibe gel. Bak şurada görünüyor mu? Bak şu.
Hı hı.
Şurada bir de solda var. Soldakini de çek. Tamam. Bunlara bastırarak torpidoyu bir aşağı alıyoruz. Çok gelmeyecektir. Bir tık aşağı çekiyoruz şöyle. Evet. Bana ver. Evet, polen filtremiz burada. Arkadaşlar burada üstte bizim şurada çıt çıtlarımız var. Bu çıt çıtlardan böyle görünüyor mu?
Tamam.
Bakın arkadaşlar, şurada üstte, üst tarafta 1, şu 2, burası da 3. Bunu aşağı basıyoruz sırasıyla. Sol taraf tam olmadı ve filtre kapağımız gelmiştir. Koyalım kenara. Polen filtremiz burada. Çıkarabiliriz.